Sebzelerini kızartmadan hazırladığım güvecim hazır. Şöyle inanılmaz lezzetli oldu. Şu an enfes kokuyor. Buyurun hemen yapımına başlayalım. Fırında güveç hazırlıyorum. Bunun için ilk olarak tencereme 500 gram kuşbaşı doğranmış şöyle etimizi alalım. Tenceremi de ısıtmıştım. Karıştırmadan etimi tek sıra halinde yerleştirdim. Bu şekilde orta ateşte pişirmeye bırakalım. Şöyle eti hiç karıştırmadan güzelce kavurdum. Şöyle 2 yemek kaşığı sıvı yağ ekliyorum. Şöyle güzelce harmanlayalım. Şöyle 2 dakika daha kavurma işlemine devam ediyorum. Etim hiç suyunu salmadan güzelce kavruldu. Bu aşamada 3 su bardağı sıcak suyu üzerine ekliyorum. Tenceremin ağzını kapatıyorum. Tamamen suyunu çekene kadar pişirme işlemine devam edelim. Tepsime yağlı kağıt yerleştirdim. 3 orta boy patates, 2 orta boy havuç, 2 orta boy da patlıcanım var. Havuç ve patlıcanları jülyen, patatesleri de iri şekilde doğrayalım. Sebzelerime 2 orta boy etli yeşil biber, 1 adet de kapya biberi ekledim. Üzerine 3 yemek kaşığı kadar sızma zeytinyağı gezdiriyorum. Sebzelerin üzerine 1 çay kaşığı kadar tuz serpelim. Önceden ısıtılmış 180 derecede sebzeler kızarana kadar pişirelim. Etler suyunu tamamen çekti. Etlerimizi başka bir tabağa alıyorum. Şöyle tencereme 2-3 yemek kaşığı sıvı yağ ekliyorum. Yarım yemek kaşığı da tereyağı ekleyelim. Yağımızı güzelce ısıtalım. Şöyle yağım eridi. 2 orta boy yemeklik doğranmış kuru soğanım var. Soğanımızı yağımızın üzerine ekleyelim. Soğanların daha kolay kavrulması için üzerine bir tutam tuz serpiyorum. Soğanlarımı kavuruyorum. Soğanlar güzelce kavruldu. Şöyle kıvam vermesi için yemeğimize bir tatlı kaşığı şöyle dolu dolu olmasın un ekliyorum. Hafif unun kokusu çıkana kadar kavuralım. Bir yemek kaşığı dolusu domates ve biber salçası karışımı ekliyorum. 4 diş sarımsağım var. Küçük küçük doğradım. Onu da ekliyorum.
1-2 dakikada pişirme işlemine devam edelim. Şöyle sebzelerim de fırında güzelce kızardı. Şöyle harmanladım ara ara. Eşit şekilde pişmesi için. Sebzelerimiz hazır. 1 dakika kadar pişirdim. Etlerimi ekliyorum üzerine. Şöyle bir harmanlayalım. Yine fırında kızartmış olduğum sebzeleri ekliyorum. Şöyle bir harmanlayalım. Şöyle yemeğimizin üzerine sıcak su ekleyelim. Şöyle 3 su bardağı sıcak suyumu ekledim. Yine şöyle bir harmanlıyorum. 3 orta boy domatesim var. Kabuklarını soyup küp küp doğradım. Onu ekliyorum. 1 tatlı kaşığı dolusu tuz, 1 çay kaşığının ucuyla karabiber, pul biber ve kekik ekliyorum. Bu aşamada çok fazla baharat eklemeyelim. Şöyle bir harmanlıyorum. Tenceremin ağzını kapatıyorum. Bir 20 dakikada orta ateşte pişirmeye devam edelim. Sebzelerini kızartmadan hazırladığım şöyle güvecim hazır. Şöyle inanılmaz lezzetli, muhteşem bu tarifi gönül rahatlığıyla sevdiklerinize yapabilirsiniz. Videomuzu buraya kadar izlediyseniz muhakkak beğenmeyi, yorumlarla geri dönüş yapmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.